Çağır.
Dur çağıracağım. Beni parçalayacağını söylüyor şu anda.
Çağır.
Bakın şu anda kapıma saldırıyor ve direkt polisi çağıracağım. Çıksam ne yapacaksın? Saldıracaksın mı? Ha? Yalancı! Yalancı seni yalancı! Seni yalancı! Hala şu an gıyabımda konuşuyorlar iki köpek düşmanı. Bunu da çekiyorum.
Niye gireceğim Yakup abi? Kime diyorsunuz bunu? Köpek düşmanı diyor. Kim köpek düşmanı senin orada konuşuyor kardeşim?
Gel Burcu.
Kim köpek düşmanı senin konuşuyor? Benim çocuğum senden önemli mi lan? Ha, kim köpek düşmanı?
Başka? Polisi çağırır mısınız buraya?
Ya kimi çağırsa çağır, avukatı çağır, savcı çağır, kimi çağır çağır, ben bıktım sana.
Bıktıysan git.
Ben kadına soruyorum, ne oluyor?
Baba elleme şunu ya. Şunu elleme.
Ya benim ayı yok,
Ya gel be şurada muhatapıma.
Şununla muhatap olma.
ya konuşma lan! Sıçarım bak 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 bak, adamları birbirine kattınız bak.
Girsene içeri.
Ha, canımı sıkma benim bak ha.
Sen benim canımı sıkma.
Kocan yanı benim ağzımı açtın mı burada bak?
Bana bak, girsene içeri.
Tamam mı? Ya sen neyi kamerasını çekiyorsun lan? Kamerayı çek! Beni bak sen de alırım. Bana kimse elini alamam. Akıl verecek. En diyorsun ki sana. Ne oluyor? Sana akıl verecek.
Bırak baba, bırak şimdi, uğraşma.
Yedi sene çıkartabilirsin. Ne oluyor?
Ya Osman girsene içeri.
Ayıp değil mi? Kadın ne oluyor? Bana köpek düşmanı diyor ya. Köpek düşmanı diyor ya. Ben çocuğum ne demiş sen lan?
Ya girsene içeri.
Bakayım anne. Anne. Gel bakayım buraya. Kocabaş. Gel. Anne.
Akıllı yasak.
Bir şey yok. Bir şey yok.
Tekme atarım bak.
Oğlum. Oğlum gel buraya. Kim gelmiş ya? Abiler gelmiş. Abi.
Dün saat öğlen 2:30 sularında aynı apartmanda oturduğum kişiyle gerçekleşti. Kapının giriş yönü bu tarafta olmasına rağmen bu kişi bu bahçe yönünü kullanıp burada yağmurda balkonun altına sığınan ve 2 gün önce bir araba çarpan ve o yüzden de hızlı hareket edemeyen köpeğimi tekme atmak suretiyle buradan uzaklaştırdı. Buna ben camdan şahit olunca da kendisine ne yaptığını sordum. Fakat bu kişi <laughs> cevap vermeyi bırakın, inanılmaz ağza alınmayacak küfürlerle hem beni buradan tehdit etti hem de yanında kızı vardı. O kızının da ayakkabısını fırlatarak zarar görmemi sağladı. Burada yetinmedi, gitti apartmanın içine gelip daire kapımı da tekmeledi. O sırada da zaten polisleri aradık. Şu anda şikayetçi olduk hakkında. Hem anneme hakaret, anneme de hakaret ettik eşiyle birlikte. Hem eşinden hem de kendisinden şikayetçi olduk. Bu bir hafta öncesinde yine bir aynı mevzu vardı. Onun da elimde kamera görüntüleri var. Onunla ilgili de avukatım Cuma günü, sanırım Cuma günü Gölcük Cumhuriyet Başsavcılığına şikayet dilekçelerini vermişti. Yine tekrar annem ve bana aynı şekilde tehdit hakarette bulunmuştu. Şu anda hakkında 4 tane şikayet dosyası var. Bu bölgede görebileceğiniz tüm hayvanlar küpelidir, kısırdır, aşıları tamdır, rehabiliteleri yapılmıştır. Hiçbir saldırganlık raporu yoktur, hiçbir ısırma raporu yoktur. Fakat bu insanlar, benim apartmanımda bu kişiye yandaşlık eden birkaç kişi daha var. Hatta bizi imza toplayıp apartmanı sattıracağız, işte sizi de evinizden edeceğiz diye dün apartman toplantısında insanları da tehdit etmişler imza vermeleri için. Bu apartmandaki bu kişi ve bunun yandaşları bu köpeklerin bu mahallede olmasını, bulunmasını, varlığını istemiyorlar. Hani köpeklerin havlamasını bile yani üşenmeden çekip belediyeye atıyorlar, bu köpek saldırgan, bunu buradan alın diye. Kendi çocuğu dahil bundan 3-4 ay öncesinde köpeklerin ağzına girip onları öpücüklere boğan insanlardı bunlar. Daha sonrasında ailesinin yönlendirmeleriyle köpeklerden korktular. Hatta büyük evladına köpekleri tekmelemesini öğretti sanırım. Onu da gördük burada. Çok seven bir çocuk daha sonra köpekleri nasıl tekmeleyebilir ailenin yönlendirmesiyle, onu da gördük. Yani şöyle, bu kişi diyor ki bu köpekler benim çocuklarıma saldırıyor. Fakat ne hikmetse bir kayıt yok. Yani ben nasıl video kaydı alıyorsam onun da almasını dilerim. Video kaydı yok.
Isırma raporu yok. Bir hastane raporu yok. Ve buraya Doğa Koruma Milli Parklar ve belediye de geldi. Çocuklarla da konuştu. Çocuklara tek tek soruldu, köpekleri almamızı istiyor musunuz? Köpeklerden rahatsız mısınız diye. Hayır dediler. Şu anda hava sıcak olduğu için dışarıda değiller. Keşke olsalardı da hepsiyle tek tek konuşsaydınız. Yani söylemesine göre işte çocuklara saldırıyor. Hatta çocuklar geldi şimdi. Çocuklara saldırıyor köpekler. Kendi çocuklarına saldırıyorlar. Fakat diğer çocuklarına saldırmıyor. Çocuklara saldırmayacak derecede herhalde ben onları eğittim. Olay bu.